Diliyoruz. Böyle güzel bir işletme burada açılıyor. Bu işletmenin hem işletmemizin değerli sahipleri için hem çalışanları için hem Ümraniye'miz için ve İstanbul'umuz için hayırlı olmasını diliyoruz. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Bu güzel girişimcilerimizin, cesaretli müteşebbislerimizin yapmış olduğu çalışmaları tüm izleyicilerimize aktarıyorsunuz. Ülkemiz sürekli büyüyor, gelişiyor, kalkınıyor. İşte bu girişimcilerimiz de bu kalkınma ve büyüme daha da devam edecek. Hayırlı olmasını diliyoruz. Sizlere de teşekkür ediyoruz.
Evet. Evet başkanım, ben şunu söylemek istiyorum. Üzeyir Engin'i yakından çok iyi takip ediyoruz. Belki sizler de izliyorsunuz. Haftanın 7 günü Ekin TV'de televizyon programı yapıyor. Birçok sanatçıya sponsor, çok iş adamına destek oluyor. Hem hastanın yanında hem sanatçının yanında birçok insanların yanında olduğu için ben burada ekranın başında oturan bütün izleyicilere de sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum Üzeyir Engin'e.
Çok
Kısaca Üzeyir Engin'le ilgili sizin de bir duygularınızı alabilir miyim?
çok güzel. Tebrik ediyoruz tabii kendilerini. Toplumda sanat çok son derece önemli. Sanata destek vermek hepimizin görevi. Yerel yönetimlerin görevi, iş adamlarımızın görevi, devletimizin görevi. Bunları da devletimizde, yerel yöneticilerimiz de, iş adamlarımız da gerçekten bu görevlerini yerine getiriyorlar. Üzeyir Bey'e de yine bu anlamda da teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz.
Evet başkanım, birazdan zaten açılışımız olacak Allah'ın izniyle.
Hay hay.
Kurdeleyi siz keseceksiniz. Ben size sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Hay. İyi yayınlar.